iki bin yirmi dört kehanetler serimize devam ediyoruz. Ankara'nın başkent olacağını tam yüz elli yıl önceden bildiren Müştak Baba, namı diğer Şeyh Müştak, yazdığı şifreli gazellerde iki bin yirmi dörtte Türkiye'de ve dünyada nelerin yaşanacağına dair çok önemli ipuçları veriyor. Osmanlı döneminde yaşamış olan Müştak Baba, şiirlerine şifreli biçimde kaydettiği mesajlarla dikkat çekiyor. Gelin hep birlikte Müştak Baba'nın iki bin yirmi dört yılı hakkındaki bu şifrelerini inceleyelim. bin yedi yüz elli dokuzda Bitlis'te doğan ve Yezidiler tarafından öldürüleceği bin sekiz yüz otuz iki yılına dek yetmiş üç yıllık ömrüne çok şey sığdıran Müştak Baba, bin yedi yüzlü yılların sonunda yazdığı bir gazelde Ankara'nın başkent olacağını bildirdiği ortaya çıkınca adından söz ettirmeye başladı. Mevayı nazenine kim elf olursa efser, labüd olur o meva İslambol ile hemser. Beytiyle başlayan beş beyitlik gazelde Müştak Baba sanki yaşadığı dönemde zaman makinesine binmiş, seyahat ettikten sonra bin yedi yüzlü yıllara tekrar geri dönüp mutlaka olacaklardan haber veriyor. Müştak Baba'nın şiirine ebcedle gizlediği Ankara detayı ilk kez milli mücadele zamanında Konya'daki Kuvayi Milliye Teşkilatı'nın en önemli ismi eski Meclisi Mebusan üyesi, sonrasında Türkiye Büyük Millet Meclisi Konya Milletvekili Mehmet Vehbi Efendi tarafından çözüldü. Ayrıca Müştak Baba'nın İsrail'in kuruluşu hakkında önceden bilgi verdiği de iddialar arasında. İddialara göre Padişah ikinci Mahmut döneminin en ünlü simalarından Müştak Baba'nın gelecekte dünyada yaşayacak önemli kişilerle görüştüğüne dair bilgileri şiirlerinde şifreli bir şekilde kaydetmiştir. Hatta Müştak Baba'nın bir şiirinde geleceğe gidip direkt Mehdi ile konuşarak bazı bilgiler edindiği iddia ediliyor. Ortaya atılan ilginç iddiaya göre Müştak Baba'nın şiirlerinde iki bin yirmi üçte ve sonrasında Türkiye'de nelerin yaşanacağına dair çıkarımlarda bulunuyor. Müştak Baba'nın Timsah şiirine ebcedle koyduğu şifreler mevcut iktidarın iki bin yirmi yedi yılına kadar iktidarda kalacağını söylüyor. Ayrıca Müştak Baba Timsah şiirinde Türkiye'nin iki bin yirmi üçten itibaren çeşitli zorluklarla karşılaşacağını ve ağır baskılar altına gireceğini de kayda geçirmiş. Müştak Baba bu dönemin uzun süreceğini belirtiyor. Müştak Baba şiiri yazdıktan yüz yıl sonrasına da dikkat çekiyor. Bu tarih bin sekiz yüz doksanların ikinci yarısı ve o dönemde Osmanlı Devleti'nin çok büyük ekonomik zorluklar içerisinde bulunduğu belirtiliyor. Müştak Baba'nın iki bin yirmi üçten itibaren kesinleşeceğini söylediği zorlukların ekonomik konularda olduğu sanılıyor. Diğer bir iddiaya göre Müştak Baba'nın dikkat çektiği önemli bir tarih daha var. iki bin otuz. Bu tarihte Türkiye'nin tıpkı bin dokuz yüz yirmilerdeki gibi Kurtuluş Savaşı'na benzer bir süreçten geçeceğine dair şifreli satırlar bulunduğu iddia ediliyor. Ayrıca üçüncü Dünya Savaşı'nın Karadeniz'de başlayacağından ve gelecekte İstanbul'un başkenti olacağından bahsediyor. Evet, Müştak Baba'nın iki bin yirmi dört kehanetlerini bu videomuzda inceledik. Sizce iki bin yirmi dört yılı nasıl geçecek? Yorumlarda mutlaka yazın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.